Konya'da eski gelenek ve görenekleriyle mısır yetiştiren Hatice Çetin, Şanlıurfa'da katılım sağladığı Yöresel Tatlar Fuarı'nda siyah mısırı tanıtıyor. Vatandaşların siyah mısıra olan ilgisini değerlendiren Hatice Çetin, vatandaşların siyah mısırı rengiyle oynanmış gıda gördüklerini ve neden boyadınız ve benzeri tepkiler aldığını aktardı. Ayrıca kuş yemi sananların da olduğunu aktaran Çetin, siyah mısır yetiştiriciliğinde çok zor olduğunu belirtirken konuşmasına siyah mısırın serüveninden detaylar eklemeyi de unutmadı. Urfanatik mikrofonlarına konuşan Hatice Çetin, Şanlıurfalılara mısır yetiştirmelerini tavsiye ederken yaptığı işten, yerli siyah mısır yetiştirmekten gayet mutlu olduğunu belirtti.
Siyah mısır ata tohumum. Kendinden tohum alarak Konya'da yetiştiriyorum. 10 senedir uğraşıyorum çoğaltmak için. Bu sene bayağı bir oldu elhamdülillah. Böyle fuar fuar gezip satıyorum. Önce çok şaşırıyorlar. Kuş yemi falan sanıyorlar. Niye boyadınız bunları diyorlar. İnsanların güvence o kadar sarsıldı ki artık. O yüzden ama bütün bakliyatların geçmişine bakın, siyah yani. Genetiği değiştirilmemiş orijinal siyah. Öbür mısırlar hibrit tohumdur, tek ekimlik. Ama ben bunu kendinden tohum alarak ekiyorum. Bu seneki hasattan seneye ekeceğimi ayırıp onu ekiyorum. Nisan ayı gibi ekiliyor, Ekim ayı gibi de toplanıyor. Bayağı uzun bir süreç ve öbür mısırlardan biraz daha verimi düşük. O yüzden çiftçilerimiz ekmeği bırakmış zaten. İklim şartları, yağmuru, rüzgarı her şeyi etkiliyor. Su olan ve mısır yetişen her yerde yetişiyor. Ama işte dediğim gibi iklimin şartları da etkiliyor. İşte o seneki yağmur, rüzgar her şeyi etkileyebiliyor. Bir sene ben ektim, hiç verim alamadım. Çünkü o sene çok yağışlı geçti. Tozlanma olmadığı için o sene verim alamadım mesela. İşte öbür mısırlarda öyle değil. Dışarıdan ithal geliyor ve kaç tane vereceği yazıyor tohumların üstünde. Ama bu öyle bir şey değil. Ben ata tohumlarımızın kaybolsun istemiyorum. Eski domatesin tadını bulamıyorum. İşte eski bir salatalığın tadını bulamıyorum. Ben köy çocuğuyum ve bunların hepsini yetiştirdik zamanında. Ama şimdi alıyorsun ne domates domates ne biber biber. O yüzden direniyorum ve alanlara diyorum ki eğer ekme imkanınız varsa lütfen ekin. Bir tane de olsa kendi ürününüzü kendiniz yetiştirin. Suyunu geçirmemeye çalışıyorum. Su çok önemli. Ülkemizde de su problemi bayağı başladı yani topraklarımızda ve büyük tehlike çanları çalıyor diyebilirim. Şimdiki mısırlarda makineyle hallediyorlar bu işi ama bununla makine de sokamıyorum. Ben her şey insan gücüyle halloluyor. Tabii ki biraz zorlu ama her şeye rağmen devam etmek istiyorum açıkçası. Yağlı yemek isteyenler yağlı da patlatabilir ama mesela yağsız makinalarda da güzel patlıyor.